Verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Evet, 12 numaralı Diva Dancing rakiplerinden 2 boy sonra koşuya başladı. 9 numaralı Queen Star liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı bu safkan ikinciliğe. 3 numaralı Earth and Grey girdi. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Cordella bariyer dibinde 3. sırada. Butay'ın 2 boy gerisinde ortada 4 numaralı Miss Defne 4.lüğe sarktı. 2 boy gerisinde dışta 5 numaralı Miss Evgeniya yer tuttu. 1600 geçildi. Butay'ın 2 boy kadar gerisinde dışta 2 numaralı Paçe var. Daha sonra bariyer dibinde 1 numaralı Laramina 1,5 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 8 numaralı Hellstorm var, 2,5 boy gerisinde. Orta kulvarda 7 numaralı Ciao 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 sırasıyla Taylar 1200 startına doğru ilerliyor. 3 numaralı Earth and Grey şimdi liderliği alıp farkı da 2 boya kadar çıkardı. İkinciliği ortadaki 4 numaralı Miss Defne sarktı. Bu safkanın da hemen dışına doğru 2 numaralı Paçe geldi. Şimdi en dıştaki 2 numaralı Paçe ikinciliğe sokuldu. 3 numaralı Earth and Grey'i takibi aldı. Butay'ın 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Miss Defne bariyer dibine yakın 3. gidiyor. 1,5 boy gerisinde ortada 9 numaralı Queen Star. Dördüncülükte 2 boy gerisinde 5 numaralı Miss Evgeniya var. Sağ arasına geliyor. Dıştan 7 numaralı Ciao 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 1 boy içinde 11 numaralı Cordella 2,5-3 boy kadar gerisinde 1 numaralı Laramina sırasıyla Taylar son 600 metreye giriyor. 3 numaralı Earth and Grey kaçıyor. Fark 1 boy. 2 numaralı Paçe takipte. Bunun dışına 7 numaralı Ciao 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 geldi ve viraj bu şekilde dönüldü. 2 numaralı Paçe viraj dönülür dönülmez temposunu arttırdı. Geldi 3 numaralı Earth and Grey yakalayıp ondan liderliği de az farkla aldı. Bariyer dibine 4 numaralı Miss Defne de aldı. Daha geriden dıştan da 5 numaralı Miss Evgenya'nın ataklarıyla Taylar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. En içteki 4 numaralı Miss Defne lider, fark 1,5-2 boy kadar dışarıdan 5 numaralı Miss Evgeniya geliyor. 4 numaralı Miss Defne önde. Dışarıdan 5 numaralı Miss Evgeniya geliyor. 5 numaralı Miss Evgeniya 4 numaralı Miss Defne'yi yakalıyor ve geçiyor. 3 numaralı Earth and Grey 3. oldu. 14 numaralı Sarah Connor koşuyu 4. olarak tamamladı. Daha gerideki 9 numaralı Queen Star'da koşudan 5. olarak ayrıldı. 5 numaralı Miss Evgeniya Furkan Yüksel'le kazandı.